Merhaba değerli arkadaşlar. Yeterince sık dile getirmediğimiz bir şeyden bahsedelim. Şu sessiz acıdan. İçinizdeki o ses der ki, şimdiye kadar çok daha ileride olman gerekirdi. Başkalarının nasıl başarılı olduğunu görüyorsun. Mezun oluyorlar, seyahat ediyorlar, evleniyorlar, başarılarını paylaşıyorlar. Ya sen? Sen sadece hayatta kalmaya çalışıyorsun. Bazı günler dişlerini fırçalamak ya da bir mesaja cevap vermek bile dağa tırmanmak gibi geliyor. Belki aklın sana tembel ya da bozuk olduğunu söylüyor ama değilsin. Sen iyileşiyorsun. Ve iyileşme toplumun belirlediği zaman çizelgesine göre işlemiyor. Gerçek şu ki çoğu insan bunu kabul etmez ama ruh sağlığı sorunları devreye girdiğinde depresyon, anksiyete, travma, tükenmişlik, beyniniz kelimenin tam anlamıyla öncelikleri değiştiriyor. Sizi koruyor, sabote etmiyor. Dr. Lisa Feldman Barrett'a göre beynin asıl görevi mutluluk ya da başarı değil, hayatta kalmak. Yani geride hissettiğinizde hayatta başarısız olduğunuz anlamına gelmiyor. Bu, beyninizin sizi hayatta tutmakla meşgul olduğu anlamına geliyor. Bu dayanıklılık, zayıflık değil. Ama tuzak işte burada başlıyor. İyileşme sürecimizi başkalarının hayatının en güzel anlarıyla karşılaştırmaya başlıyoruz. Onlar daha hızlı iyileşti ya da daha gençler ve şimdiden çok ilerideler diye düşünüyoruz. Psikologlar buna zamansal benlik karşılaştırması diyor ve araştırmalar bunun utancı arttırırken motivasyonu düşürdüğünü gösteriyor. İyileşme saate göre işlemiyor. Bazen sizin en iyi versiyonunuz inşa edilmesi daha uzun süren bir süreç. Çünkü sıfırdan, içten dışa doğru yeniden inşa ediyorsunuz. Bir düşünün. Kırık bir kemiğe bağırarak daha hızlı iyileş diye acele ettirir miydiniz? Tabii ki hayır. Öyleyse bunu zihninize neden yapıyorsunuz? Eğer bunu izliyorsanız ve 20, 30 ya da 40'lı yaşlarınızın elinizden kayıp gittiğini hissediyorsanız lütfen şunu bilin. Geç kalmadınız. Belki duraksama halindeyseniz ama duraklamalar kalıcı değil. Psikiyatrist Doktor Viktor Frankl bir keresinde şunu yazmıştı. İnsanlar neredeyse her nasıla katlanabilir eğer bir nedenleri varsa. Belki şu an sizin nedeniniz sadece yarın uyanmak ve tekrar denemek. Ve bu yeterli. Eğer arkadaşlarınız terfi alırken siz sadece tekrar nefes almayı öğreniyorsanız geride değilsiniz. Hayata belki de onların asla sahip olmayacağı bir bakış açısıyla yeniden giriyorsunuz. Görünmez bir şeyi atlatmak size merhamet öğretiyor, sabır öğretiyor. Ve bir gün tüm bu nitelikler sizin süper güçleriniz olacak. Yavaş gitmeniz tamam, buna izniniz var. Acele edip başkalarına yetişmek zorunda olmadan iyileşebilirsiniz. Kendi hızınızda yeniden inşa edebilirsiniz. Bir gün geriye bakacaksınız ve kayıp zaman gibi görünen şeyin aslında temellerinizi inşa etme süreci olduğunu anlayacaksınız. Yani 5 yıllık planınızı gerçekleştiremediyseniz, baştan başlamak zorunda kaldıysanız ya da bugünkü tek başarınız kendi düşüncelerinizle hayatta kalmaksa devam edin.
İyileşmenin diğer tarafında sizinle tanışmayı bekleyen bir versiyonunuz var. Sabırla bekliyor. Ve tanıştığınızda göreceksiniz ki hiç geride değildiniz. Sadece oluşuyordunuz.